Ceviz kurdu gireceği kadar bir delik açarak cevizin içine girer. Cevizin içi insan beynine benzer. Başlar onu yemeye. Buraya kadar normal. Yedikçe şişmanlar, karnı büyür. Yeterince yükünü tutup doyunca gitmek ister ama girdiği delikten çıkamaz. Daha da kötü olanı ise içi yenilen ceviz de kurumuş ve sertleşmiştir ve o deliği genişletmek artık imkansızdır. Eyvah eyvah. Peki bundan sonra ne yapmalı? Çaresiz kalan bizim kurtçuk oturup bakar. Delikten geçip çıkmak için tek çaresi vardır. Zayıflamayı beklemek. Bizim kurtçuk aç kaldıkça zayıflar, eski cılız haline döner ve bir gün çıkar o delikten. Bizim kurtçuk çıkar çıkmasına ama çıktığında mevsim bitmiş. Ortada aç ve cılız bir kurtçuk ile bir içsiz ceviz kalmıştır. Evet, kimi insanlardaki para ve mal, mülk hırsı da ceviz kurduna benzer. O hırsı yenip artık yeter dediğinde baharlar ve yazlar bitmiş olur. Ve geriye sadece ömrünün sonbaharı ve belki de çeşitli hastalıklar, ilaçlar ve diyetlerle geçirmek zorunda kalacağı koskoca bir kara kış kalmış olur. Ceviz kurdu hikayesi budur. İnsanlar kendine buradan bir pay çıkarsın. Özellikle Anadolu insanımızın pek çoğu şişman ve göbeklidir ve hele bak ensesi ne kadar kalın demeleri de belki de ondandır. Bir genç kız tanırsınız. Gencecik, zayıf ve ince belli. İncecik ve narin. O genç kızı genç yaşta evlendirirler ve üzerinden en fazla 1-2 yıl geçer, siz o gencecik kıza bakar ve şaşırırsınız. Allah Allah, bu böyle değildi. Hele de 1-2 doğum yaptı mı onu tesadüfen gördüğünüzde tanımakta zorlanmış olabilirsiniz. Çünkü o gencecik, zarif, narin kız dediğiniz kilo almış olabilir. Zaten çoğunun hayatı rutin geçer. Koca akşam işten eve gelir, hanım ona güzel bir yemek yapar. Akşam ondan sonra televizyon dizi derken bir baktın hop uyumuş. Al sana kilo. Bence herkes bu kurtçuk hikayesinden kendine bir pay çıkarmalı. Eğer işler yolunda gitmiyorsa ve kilo almaya devam ediliyorsa o zaman kendine yeni bir yol çiz. Bazı alışkanlıklarını bırakmalısın.